Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar, efendim Eylül iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Evet, klasik hatırlatmamla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen balıksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Hoş geldiniz. Hadi bakalım şu ayı şöyle güzelce bir masaya yatıralım. Öncelikle yirmi üç Eylül'e kadar Güneş ve Venüs Başak Burcu'nda. Yani karşıt evinizde, yedinci evinizde. yedinci ev nedir efendim? İlişkiler. Hem Güneş hem Venüs ilişkilerle alakalı bir evinizde olduğuna göre demek ki bu ay bütün odağınız ikili ilişkilerde. Şimdi yedinci ev klasik astrolojide evlilik ve ortaklıklar evidir ama aslında her türlü ikili ilişkiyi anlatır. Yani sadece evliliğinizi ya da iş ortaklıklarınızı değil, aşk hayatınızı, arkadaşlık ilişkilerinizi, ticari ilişkilerinizi, ha bir de davaları anlatır. Odağınız, eforunuz ikili ilişkilerde. Şimdi tabii orada Venüs var, uyum gezegeni, güzel. Hani ikili ilişkiler anlamında bir destek var mı? Var. Hani onu söyleyeyim. Tabii ki bazılarınız bir ilişki kovalıyor olabilir. Bir ilişkiye kafasını takmış olabilir. Halihazırdaki ilişkisini yola koymaya çalışıyor olabilir. Evliliğinizde bir takım gündemleriniz olabilir. Eşinizle ortak planlar, kararlar, eşinizden bir haber gelebilir. Ortaklıklı konular, ticari konularda bir hızlanma, orada bir takım kararlar ön plana çıkabilir açıkçası. Bazı ticari anlaşmalar yapabilirsiniz veya davalarınızdan gelecek haberler olabilir. Gelelim Dolunay'a. Efendim on Eylül'de bir dolunay var. on yedi derece Balık burcunda. Demek ki bu dolunay sizin dolunayınız. Çünkü yükseleninizde, birinci evinizde on Eylül'de bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayın ışığı yükseleninizde parlayacak. Birinci ev nedir efendim? Ben. Şimdi dolunay ve ben neyi anlamamız gerekiyor? Demek ki sizden gelecek haberler var on Eylül civarı. Bu haberler neye dair mi olabilir? İlişkilere dair olabilir. Bir karar almışsınızdır, bir planınızı duyurursunuz. Ne bileyim ben, dış görüntünüzü değiştirmek istersiniz. Kısacası hayata dair kararlarınız ve planlarınız var. İlişkilere dair olabilir, kariyerinize dair olabilir. Sizden gelecek haberler, sizden duyacaklarımız var. Bu ayki dolunay sizi ön plana çıkarıyor. Sizinle ilgili gelişmeler var. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Bir tek sağlığınıza dikkat edin. Umarım dolunay sağlığınızla ilgili bir sıkıntıyı ön plana çıkarmaz. Tek temennim bu. Onu söyleyeyim sadece. Evet, gelelim yirmi üç Eylül sonrasına.
yirmi üç Eylül'den sonra Güneş Terazi Burcu'na giriş yapacak. Yani sizin sekizinci evinize ve hop odağınız finansal konulara kayacak. Evet, artık odağınız ailenizle, eşinizle, varsa iş ortaklarınızla, ortak harcamalarınızda, özetle aslında mali tablonuzda, öyle söyleyeyim size, bütün gelir giderlerinizde, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergi, nafaka, sigorta, tazminat, miras, her türlü konu olabilir. sekizinci ev finansal konularımızı anlatıyor ve odağınız orada yirmi üçü itibariyle. Tabii ki orası sağlıkla da bağlantılıdır. Bazılarınızın sağlığında bir takım hassasiyetler olabilir. sekizinci ev okült konuları anlatır. Bilinçaltı ile ilgilidir. Bazılarınızın terapi ihtiyacı olabilir. Bir terapiye gidebilirsiniz. Astrolojik danışmanlık alabilirsiniz. Kukai, regresyon, enerji konuları, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bunlar ön plana çıkabilir. Ve gelelim efendim Mars'a. Ay boyu Mars İkizler Burcu'nda olacak. Yani sizin doğum haritanızda dördüncü evinizde olacak ve Mars orada Mart iki bin yirmi üç sonuna kadar da kalacak. Niye bu kadar uzun kalıyor? Çünkü Ekim sonunda Mars Retrosu var. Ha, o bambaşka bir yayın konusu. Tabii ki onunla ilgili çok detaylı bir yayın çekeceğime söz veriyorum sevgili yükselen balıklar. Ama önce bu ayı bir anlayalım. Eylül ayında Mars dördüncü evinizde ilerlediğine göre mücadeleniz, eforunuz, konsantrasyonunuz dördüncü ev konularında. Şimdi Mars dörtten geçerken dördüncü ev aile ev yuvadır, ailevi ilişkilerdir, ailedir ve yaşam alanınızdır, eviniz yuvanızdır. Demek ki ailevi konular ön planda. Ailevi bir eforunuz var. Ya ailedeki bir meseleyi çözmek için çabalıyorsunuz. Ya ailede bir problem var, aranızda hırgür var. O da olabilir. Sonuçta Mars'ta bir agresyon var. Hatta ailevi ilişkilere biraz dikkat de edin. Yani bu bu arada anne baba olur, eş olur, çocuk olur. Yani ailevi ilişkilere dikkat edin. Bir de ailede sağlık konuları da olabilir. Mars sağlıkla çok bağlantılı bir gezegendir. Ailevi sağlık konularına dikkat. Bazılarınızın ise besbelli bir taşınma eforu var. Ya da bir mülk almak, satmak istiyor. Belki de miraslık bir konusu var. Yani bu konular son derece dikkat çekecek. Gelelim bu ayın sıkıntısı Merkür Retrosu. Evet efendim, bu ay bir Merkür Retrosu var. dokuz Eylül'de başlayacak, üç Ekim'e kadar devam edecek. dokuz Eylül yirmi üç Eylül arası Terazi'de sekizinci evinizde gerileyecek. yirmi üç Eylül üç Ekim arası Başak'ta yedinci evinizde gerileyecek. Tabii ki bununla ilgili çok detaylı bir yayın çekeceğim hemen.
Ama hazır konusu açılmışken e, biraz konuşalım. Şimdi dokuz ila yirmi üç arası terazide gerilerken sekizinci evinizde gerileyecek. E bu da demek oluyor ki finansal bir alanda bir Merkür Retrosu. Şimdi sekizinci ev aslında az önce biraz çıtlattım size, anlattım. sekizinci ev neydi? Aileden, eşten gelen paralar. Ortaklarınız varsa iş ortaklarınız oradaki parayı anlatıyor. Genel olarak mali tablonuzu anlatıyor. E böyle bir alanda Merkür geriliyor. dokuz ila yirmi üç arası. Demek ki finansal kararlar alırken eşinizle, ailenizle, ortaklarla dikkatli olun. Hatta karar marar almayın. Çok açık söyleyeceğim. Hiç öyle finansal kararlar almak, finansal girişimler yapmak için doğru bir zaman değil. Bunu net olarak söyleyeyim. Geçmişten kalan bir takım ödemeler, borçlar, dikkat! Sigorta, vergi, trafik cezaları falan var mı? Dikkat! Yani orada bir takım sıkıntılar ön plana çıkabilir. Ha böyle miras, nafaka konularınız falan varsa o konularda biraz yavaşlar. Durağanlaşır. Sıkıntıya girebilir. Haberiniz olsun. sekizinci ev sağlık evi. E, sağlığınıza dikkat. Biraz takıntılı ruh haliniz olabilir. Ama terapiler için güzel, okült konularla ilgilenmek için güzel, astrolojik danışmanlıklar için güzel. Ve efendim tabii ki geçmişten kalan ilişkiler hortlayabilir. Burada ben her zaman ne derim? Ex'ten next olmaz. Özellikle de Merkür Retrolarında gelen ex'ten. Çünkü Merkür Retrosu'nda o ex geliyor. Sonra tekrar ne oluyor? O ilişki bitiyor, devamı gelmiyor. Dolayısıyla lütfen ikili ilişkilerde geçmişten kalan birini hayatınıza almayın sevgili yükselen balıklar. Gelelim yirmi üç Eylül sonrasına. yirmi üç Eylül itibariyle üç Ekim'e kadar Merkür Başak'ta yedinci evinizde gerileyecek. yedinci ev ne eviydi? İkili ilişkiler evi. Sırayla gidelim. Evlilik. Evliliğinizde bir takım sıkıntılar olabilir. Geçmişten kalan evliliğinizdeki problemler tekrar nükselebilir. Eşinizle gereksiz gerilimlerden kaçının. Birbirinizi, birbirinize kendinizi doğru ifade edemiyorsunuz. Birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Evliliğinize dikkat edin. İş ortaklıkları. Ortaklıktaki bütün problemler ön plana çıkacaktır. Dikkat. Aşk hayatınız. Aşk hayatınız sınavda. Birbirinizi suçluyorsunuz. Birbirinizden bir soğumalar var. Problemler büyüyor. Sakin. Ama bitmesi gereken ilişkiler bitecektir. Sağlam olmayan ilişkileri kaldırmaz Merkür Retrosu, onu söyleyeyim. Hoş, siz bitirmek istiyorsanız da yanlış zaman. Sonra pişman olabilirsiniz. üç Ekim'den sonra karar verin. Hani onu da söylemek isterim açıkçası, anlatabiliyor muyum? Evet, e, davalarla ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Ama genel olarak dediğim gibi ikili ilişkilere çok dikkat. Evet sevgili yükselen balıklar, kıymetli yükselen balıklar, çok yakında Merkür Retrosu ile ilgili daha detaylı bir yayın çekeceğim.
E, önümüzdeki dönemde Mars Retrosu var. Onunla ilgili bir yayın var. Artık yıl sonu geliyor. iki bin yirmi üç videosu geliyor. Bir dolu hadise, bir dolu program var. Evet efendim, ilginiz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.